Merhaba arkadaşlar, BENALİ Videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir enteresan lamba yakma videosu gördüm. Ee, şurada mıknatıs ve e, bakır tel kullanılarak e, bir lamba yakılıyor. Biz de bunun aynısını yapmaya çalıştık. E, bakalım bizdeki lamba yandı mı yanmadı mı, e, onu göstermeye çalıştık. Eğer doğruysa iyi bir şey, doğru değilse belki bir hilesi var. Şu arka taraflarda bir e, pil olmuş olabilir. Artı eksi şuranın altlarında e, gizli bir şey olabilir. E, biz de bunun aynısını yaptık. Bakalım nasıl oldu. Hep beraber izliyoruz.
Şimdi bu <clears throat> mıknatıslı e, ilginç enteresan lamba yakmayı biz aynısını yapacağız. Bakalım bizde lamba yanacak mı? E, hep beraber göreceğiz. Gerçek mi yoksa yalan mı? Belli olur. Burada iki adet mıknatısım var. Bakın gördüğünüz gibi yapışıyor. Şöyle bunları buraya bırakayım. İki adet bakır telim var. Bir tane pilim var. Bir buçuk volt. Bir tane lambam var. Şimdi size bu lambanın yandığını göstereceğim. Şöyle ayarladım. Artı eksiden lamba çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Şu anda evet. Evet, bakın şu anda lambamız çalışıyor. Siz de görüyorsunuz. Işık veriyor. Şimdi biz de videodaki aynısını yapacağız. Bakalım işe yarayacak mı? Öncelikle şunu düzeltiyorum. Bakalım bizde çalışacak mı? Bu iş yalan mı? Yoksa gerçek mi olduğunu birazdan göreceğiz. Öncelikle silindir şekli vereceğim. Yay şekli vereceğim.
Bakır telime. Şöyle şurada attırıyorum. Evet. Hatta şöyle yapayım. Şurada şuradan. Evet. Şöyle uçlarını şöyle yapıyorum. Birbirine yakınlaştırayım. Şimdi bunu silindirden ben bunu çıkarıyorum. Evet. Şöyle. Bir diğeri de şu şekilde. Bunun yarısını alıyorum. Onu da şu şekilde ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi otursun. Evet. Şimdi bunu böyle ayarladık. Mıknatısları birini bu uca, birini öbür uca takacağım. Bunlar birbirini çekecek. Şöyle çekiyorlar birbirlerini. Evet. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde ben de oluşturdum. Evet arkadaşlar, mıknatıslar birbirine sürekli çektiği için biraz bunu bu şekilde koydum. Şimdi lambamı artı ve eksi uçlarını takıyorum. Bakalım lamba yanacak mı? Evet, herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Evet.
Evet, şimdi deniyorum. Tamam. Evet. Maalesef yanmıyor. Yani bu işte de bir hile vardır illaki diye düşünüyorum. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.